Ezu billahi min şeydani rucim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyühen nebiyyu izza ca'ekel mukminatu yubayyinuke ala alla yushrikne billahi şey'e ve la yesrikne ve la yaznine ve la yaktulne evladehunne ve la yetine bi buhtani yefterinehu beyne dihinne ve culihinne ve la yasine kefi marufinim fe bayyihunne ve estağfirullahun Allah. İnna Allaha gafurur rahim. Ya eyhellezine amenu la tetevellu kavmen gadaballahu aleyhim kad yeisu min el ahireti kema yeisel kuffaru min asabil kubur. Sadakallahu lazim. Yesefun rabbil amma yasifun ve selamun alel murselinin. Velhamdülillahi Rabbil alemin tekabbel min ve şfi Verham ve erham bi hürmetili Fatiha.